Ee, bir şey diyemiyorum.
Bu hamur çok su kaldıracak ama.
Evet.
Evet.
Hande Erçel'le Hakan Sabancı diyelim. Beş günlük aşk tatili bakın kaç milyona mal olmuş Hakan'a.
Hande Erçel de kendine sponsor, gezi sponsoru bulmuş. Buyurun gösterelim.
Ya buyurun.
Olay, olay, olay! Tatilden tatile koşan Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın çok konuşulan tren keyfi servete mal oldu. beş günlük aşk seferinin bedeli ne oldu? İlişkilerinin ilk günlerinden beri kabına sığamayan, aşklarından yerinde duramayan Hande Erçel ve Hakan Sabancı, Finlandiya'dan Amerika'ya, Japonya'dan Maldivlere dünyanın altını üstüne getirdi. İki yılda yirmi bir ülke gezen ikili sezonu erken açarak Nisan ayında bu yılın ilk tatilini gerçekleştirdi. Maldivler'den dönen ikilinin arasında soğuk rüzgarlar estiği iddia edildi.
Teşekkürler. Hande Hanım'ı göremiyoruz uzun zamandır yanınızda ama ayrılık dedikoduları da dolaşıyor.
Yok öyle bir şey.
İlişki devam ediyor.
Devam ediyor yani. Yok öyle bir şey.
Dolaşıyor. İlişki devam ediyor.
Devam ediyor yani.
Hakan Sabancı'nın ardından konuşan Hande Erçel ayrılık iddialarına son verdi.
Gitmem lazım.
Ayrılık haberleri vardı, doğru mu?
Hakan dün zaten söylemiş size.
Yeni projeyi sorsak.
Öyle bir şey doğru değil. O yüzden gitmem lazım.
Sete mi?
Yok, sabah setim var.
Tamam.
Herkes ayrılık iddiasını konuşurken onlar yine tatildeydi. Hande ve Hakan tarihin en prestijli trenlerinden biri olan Orient Express'te aşklarını doruklara çıkardı. Roma ve Paris arasında beş günlük romantik bir yolculuğa çıkan ikilinin paylaşımları parmak ısırttı. Ayrılık iddiaları rafa kalkarken bu kez Hakan Sabancı'nın Hande Erçel'e evlenme teklifinde bulunduğu haberleri manşetleri süsledi. Hakan beklenen teklifi yaptı mı? Hande evet dedi mi? Henüz netleşmedi ama tren keyfinin bedeli belli oldu. Milyonluk aşk seferi. beş günlük seyahatlerinde suite kiralayan ünlü çiftin kişi başı günlük on iki bin üç yüz pound ödediği öğrenildi. Yani ikili bir günde yirmi dört bin altı yüz pound, beş gün içinse toplamda yüz yirmi üç bin pound yani altı milyon beş yüz bin lira ödedi. Hande Erçel Bella Hadid'i solladı. Milyonluk tatilde keyfine keyif katan ünlü oyuncu Cannes Film Festivali'ne de damgasını vurdu.
Bir mücevher firmasının davetlisi olarak festivale katılan ünlü oyuncu en fazla erişim sağlayan global isimler arasında ikinci sırada yer aldı. Hande Erçel temsil ettiği markalara tam altı milyon dolar medya değeri kazandırdı. Hande'nin ikinci olduğu listede dünyaca ünlü Amerikalı model Bella Hadid altıncı olurken markalara getirisi ise üç milyon dolar oldu. Aşk rüzgarını arkasına alan Hande Erçel bu yıl oyunculuk kariyerine de hız verdi. Rüzgara Bırak filminin ardından Hande Erçel ve Barış Arduç'un Aşkı Hatırla dizisinin yayın tarihi açıklandı. sekiz bölümlük dizi on sekiz Haziran'da seyirciyle buluşacak.
Hande Erçel altın yumurtlayan tavuk.
Evet, de Hande Erçel'i ben biraz yani bu konuda biraz komik buluyorum ya.
Niye?
Sanki hakikaten kendine bir turizmci bulmuş.
Neden?
Yani oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya geziyor. Yani kendine gezi sponsoru bulmuş. Hakan Sabancı ile birlikte geziyor. Ya bu kadar koca şirketin veliahtı, ben de çok severim. Abisini de çok severim Hacı'yı. E çok da eski müşterilerimdir.
Evet.
Yani biraz ne bileyim işle güçle ilgilenmesi gerekmiyor mu? Holding holding'e C E O'lara bağlı demek. C F O'lara, C E O'lara bağlı. Çocuklar hiçbir şey yapmıyor. Ben Hacı işe gidiyor diye biliyorum ve ilgileniyor diye biliyorum. Ama Hakan hiç ilgilenmiyor.
Ama Hakan hiç gitmez.
Hiç ilgilenmiyor.
İyice leyleği havada gördüler zaten bu çift.
Çocuklar bir de şöyle bir dedikodu duydum. Faruk Sabancı, bu
Evet.
Hı.
bizim D J olan ve e, renkli olan.
Evet.
Evet.
Bunun P R'ları ve e, halkla ilişkileri bundan önce Esra Bilgiç'le biliyorsun şu anda bir
İlişkisi var.
Beraberler.
aşk yaşıyor ve gösterilerdeler, hmm.
Evet.
devamlı bir yerlerde gö- gündemdeler.
Japonya'da tatildelerdi.
Da, daha önce Faruk'la alakalı bazı ajanslar aranıyor ve biz Faruk'u kimle ilişkilendirip kimle gündeme getirebiliriz diye.
Evet.
Aa.
Aa, P R ilişkisi mi bu?
Ve bazı büyük şirketler hiçbirisi kabul etmiyor.
Ha.
Peki Esra Bilgiç'in bağlı olduğu ajans kim?
Ama ol, artık onlar
Aa şey o ka- kadının
Ayşe.
Ayşe
birbirlerini
Ayşe Barım.
Barım'da mı?
I D.
Aa.
artı onlar birbirlerini çok seviyorlar ama ya.
Çok se birden çok sevdiler. Birden çok seviyorlar.
Yani öyle başladı demek ki, öyle başladı ve
Birden başladı bu ilişki.
İşte onun için sonrasını bir şey diyemiyorum.
tutuldular birbirlerine demek ki. Hmm.
Sonrasını aynı fikirdeyim.
Öyle başladılar.
Ama böyle başlanmış bir ilişki olma ihtimali çok yüksek ve e, ajans maalesef Ayşe Barım'ın ajansı.
Evet.
Hande Erçel gibi.
Biliyorsun daha önce de Serenay Sarıkaya, Mert Demir gibi Hep
Hmm, proje
P R aşkları.
konuştuğumuz, evet hep konuştuğumuz bazı şeyler gibi.
ilişkiler. Proje.
Ama
Aslında birbirine çok match oluyor farkındaysanız.
Hmm.
Arto çok güzel bir haber verdi bize. Evet.
Evet.
Ama e, yani şey, Hakan Sabancı'yla e, Hande Erçel'in ilişkisi öyle değil. Yani Hande Erçel'in zaten reklam, reklama ihtiyacı yok ki.
Öyle başlamış olabilir ama.
Hande Erçel zaten
Üç yıl öncesinden bahsediyoruz.
Hayatım bugün, bugün dünyanın, hayatım dünya...
hakikaten dünya çapında izlenen bir oyuncu haline geldi. Dizi oyuncusu.
Üç yıl öncesi böyle değildi.
Hayır, böyleydi.
Hayır
Kerem Bürsin'le.
Değildi bu kadar.
saçmalama Allah aşkına.
Aa.
Dünyanın en büyük şirketleri şu şirketler. Bir göster.
Hayır değil. Kerem Bürsin'le oynadı.
Şu şirketler dünyanın en büyük içecek şirketleri.
Sen
Dünyanın en büyük billion dollar.
tamam da tam, tamam hayatım biliyorum.
Adamlar milyon dolarlar Beyoncé'ye,
Arto, Arto.
Doğru.
Jennifer Lopez'e para veriyorlar.
Arto, Hande, Hande Erçel zaten Türkiye'de dizi starı.
Ki gündem.
Son dört beş sene.
Dizi starı.
Tabii Sen Çal Kapımı, Sen Çal Kapımı dizisiyle Kerem Bürsin'le ikisi çok çirkin oluyorsun.
Hangi dizisi tutmuş bu starda? He? He?
Sana hiç ikisi birden dünyanın her yerinden izlenen oyuncu haline geldiler.
Ama pardon yani. Fark etmez, bunu en iyi sen bilirsin bir gazeteci olarak.
Evet, ha, tamam Hande Erçel'in Hande Erçel'in böyle bir P R'a ihtiyacı yok.
Böyle bir şey olabilir mi?
Şimdi bu trenle ilgili şöyle bir bilgi vermek istiyorum.
Hakan Sabancı'nın Hande Erçel'in desteğini hakikaten tanınmak için, daha da meşhur olmak için ihtiyacı var desen tamam derim.
Şimdi efendim bu kralların treni diye geçiyor.
Evet. Zaten onu diyoruz.
Shark Express.
<laughs> Express.
Evet,
Bu
O trende
kralların
başka adı da var ama
Evet.
kralların treni.
Bilal söylemeyin dedi çünkü şirketin adıymış
Bu tren,
Evet.
diye.
evet, bu tren yıllardır hem zengin hem de oldukça önemli insanları ağırlayan
evet.
Aynen öyle.
e, bir tren.
Tarihi olarak öyle.
O trenle, o trenle İstanbul'dan Venedik'e yolculuk yapmış bir
Perdeleri, perdeleri bir saniye.
Bir cümlesi bitsin abi.
arkadaşınla yan yana oturuyorsun.
Bitsin cümlen.
Evet.
Öyle mi? Biliyorum onu.
Tabii.
Perdeleri ipekten, çatal bıçakları gümüşten, bardakları kristalden olan
Doğru.
Çünkü çok pahalı bir yolculuk yapıyorsun.
bir, evet, evet. Yani kişi başı altmış üç bin pound, pound, pound.
Pound mu? Wow, en yüksek para birimi.
Yani ne yapıyor? Bayağı bir para yapıyor.
elli ile falan çarpıyorsun pound'u.
Çarpıyorsun, bayağı bir para yapıyor.
Evet.
Şimdi, e, şimdi seyahatleri de bu arada hala devam ettiklerini
İngiliz para birimi.
Ediyor.
Ediyor mu?
biliyorum. Hala devam ediyor.
Ediyor mu hala?
E, iyi de yapıyorlar. Seyahat etmek güzeldir ama e, bu arada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, genellikle bu kadar yan yana olan, bu kadar çok seyahat eden çiftlerde biraz zaman geçtiği zaman, vakit geçtiği zaman sıkıntılar çıkmaya
Evet.
E tabii sonra evlenince ne heyecanlı olacak değil mi?
başlıyor. Ben şimdi evet ne, ne nereye gezecekler?
Evet ya.
Her şeyi yaşamışlar.
Gezecek yer kalmadığı için artık trenlerde falan seyahat etmeye başladılar.
Aynen öyle.
Yani bunu bence elli altmış yaşındaki insanların yapacağı son nokta seyahattir bu.
Ki
Ama o kadar çok gezdiler ki
ben sana bir şey diyeyim mi? Bunlar evlenmeyecekler. O yüzden.
bana da öyle geliyor.
Hmm.
Bence evlenmeyecekler.
Bana da öyle geliyor.
Bence Hakan'a demiş ki anne baba sen istediğin her şeyi yap. Biz gez toz ne
Gez, toz, keyfine bak.
Keyfine bak.
istiyorsan yap.
Tüket.
Şirkete de gelme. Sonu aynen öyle.
Tüket.
Tüket ve kızı da tüket. Birlikte yavaş yavaş kavgalar, kavgalar başlar. Bilmem neler başlar.
E zaten öyle oluyor.
Ve evlenmeden çok güzel bir taktik.
Aa.
Çünkü anne zaten çok akıllı bir kadın.
Evet.
Son derece sosyal, akıllı, çok yardımsever. Çok beğenirim çünkü. Aile olarak zaten çok beğendiğim bir aile.
Evet.
Ee, doğruyu mu yapıyorlar? Ben Hande'yi artık seviyorum. Eskiden sevmiyordum. Yani sevmiyordum demeyeyim. Daha antipatik buluyordum. Şimdi ama Hande'yi çok daha seviyorum.
Şimdi bu Hande ve Hakan'la ilgili gerçeği o zaman bir kere daha söyleyeyim. Bu konu, bu, bu tren yolculuğu yapıldığı zaman bundan üç hafta evvel bunu söylemiştim, anlatmıştım burada.
Söyle.
Ee, tekrar söyleyeyim. Bu paralar ödenmedi arkadaşlar.
Reklam.
Gidin o fotoğraflara tekrar geriye dönün bakın. Hakan Sabancı hayatında ilk defa Hakan
Ay Hakan da mı influencer oldu?
Para kazanıyorlar.
Sabancı paylaşım yaptı etiketleyerek bu trenin şirketini.
Bana gelen reklama bakar mısınız telefonuma?
Hayatta ilk defa. Hande Erçel de, Hande Erçel de nitekim bu trenden yaptığı paylaşımlara şirketin adını etiketledi.
Konuşuyoruz ya.
E, bu seyahati tanıtım karşılığı yaptılar. Sponsor olarak aldılar. Ve ayrıca ve ayrıca bu şirketin Türkiye mümessili daha düne kadar hala devam ediyor mu bilmiyorum.
Sabancı'nın şirketinden reklam geldi.
Hakan Sabancı'nın kuzeni Dilek Sabancı'nındı. Türkiye temsilcisi Dilek Sabancı. Ben seyahate gittiğimde Venedik'e bu trenle Dilek Sabancı'nın şirketi götürmüştü bizi rahmetli Çetin Altan'la birlikte.
Sen de eski influencerlardansın yani.
Ben o televizyon programı yaparken programın reyting rekorları kırıyordu. Programda bu seyahati anlatalım diye Paparazzi programını hatırlarsın. Senin yaşın tutar.
Hatırlamıyorum vallahi o zaman çok ki.
Hatırlarsın, yaşın tutar. Her sene, her sene,
O zaman o zaman insanlar dumanla anlaşıyor.
Burada hatırlayan olmayabilir.
O zaman insanlar dumanla anlaşıyordu.
her sene, her sene bütün ödülleri alan program Paparazzi.
Her sene ödülleri, bu arada her şeyi almışsınız.
Paparazzi.
Baksana yani seyahate bile götürmüşler size.
Paparazzi.
Nasıl oluyor bir magazinciyi niye seyahate götürürler?
Herhalde. Herhalde. Kral magazinciler kralların treniyle seyahat eder
Aa.
Ya bilemiyorum yani, bilemedim.
hayatım. Yani mütevazılık, mütevazılık ve bir yere kadar mütevazılık.
Bu bir, bu hoş bir şey değil yani bir gazeteci olarak.
Herhalde.
Bilemedim.
Fakat
Herhalde.
Ama çok güzel bir genç ilişkisi.
Hı. Evet.
Çok da güzel görünüyorlar. Kimseye bulaşmıyorlar. Ee, Hande arada e, Cannes'a gidiyor.
Kimseyle işleri yok.
Bazı diğer influencer oyuncular gibi. Oyuncular bir ürünü yoksa Cannes'a niye gider ya? Bu çok saçma değil mi? Bak Nurgül Yeşilçay'da gitmiş ve filmi için gitmiş.
Evet.
Evet.
Ama diğerleri takı göstermek için, saat göstermek için, kozmetik.
Tabii. Sponsorluk veren firmaların
Sponsorlarla.
Size komik gelmiyor mu?
misafiri olarak gidiyorlar ve kombin, evet
Ama bir oyuncu, oyuncusun ya.
Çok büyük para veriyorlar.
kesinlikle.
Ama oyuncusun yani çok ezik, çok ezik değil mi?
Çok büyük para veriyorlar.
Evet.
Influencer damla gitsin. O zaman bir şey demem. Ama bir oyuncunun, iyi bir oyuncu dediğin kendine gidişi sponsorla
Hande Erçel'in o kırmızı halıda bir yürümesi beş milyon lira biliyor musun? Senede bir kere alıyor o parayı.
işte tabii ama çocuklar otuz milyon kişi mi takip ediyor ne?
İtalyan mücevher firması veriyor o parayı ona. Gidiyor. Ya otuz, otuz milyon, otuz milyon evet.
Hande Erçel galiba şu anda top birde Türklerde.
Bir de evet etkileşim alan da en yüksek oyunculardan bir tanesi.
İnanılmaz bir şey.